Kahroluyor. <laughs> Kahroluyorsun. Çok hayat doluydum. Evlenecektim. Evleneceğim, sevdiğim bir kız vardı. Evlenemedim. O da beni felç kaldığım için terk etti.
Paslı makasla cin çıkaracağım dedi, genci felç etti. Tesisat ustası Tayfun Atagören, ruhsal problemler sebebiyle iddiaya göre Mizan Hoca lakaplı sözde Hoca Nazım Kara'nın kapısını çaldı. Din tüccarı Kara, paslı makasla Atagören'i felç etti.
Cinler çıkacak diye sırtıma benim makasları batırdı. Omuriliğimi parçaladı. 3-5 gün içinde bacaklarım tutmamaya başladı. Ben felç kaldım. Dünyam karardı. Benim hayatımı çaldı Mizan Kara.
Tayfun Atagören kendi iddiasına göre bundan 4-5 yıl önce ruhsal bir bunalıma girdi ve hoca kılıklı birinin kapısını çaldı. 80 yaşına yakın o hoca görünümlü kişi Tayfun'a dedi ki senin içine cin girmiş ve sırtına paslı bir makas batırdı. Tayfun'un o andan itibaren ise belden aşağısı tutmadı çünkü paslı makas omuriliğine isabet etmişti. O günden beri de maalesef yatalak olarak hayatını devam ettirmeye çalışıyor. Bir yandan da hukuki mücadelesi devam ediyor.
Adamı 4 yıl 5 yıl oldu mahkemeye verdik. Daha savcılığa verdik. Hiçbir şey çıkmadı. Adamdan hiç yani ne bir tazminat ne bir adamı hapise attırabildik ne bir şey yapabildik. Hiçbir şey mahkeme sürüyor. 4-5 sene oldu sürüyor.
Nazım Kara yaklaşık 4 yıl önce Tayfun Atagören'in 5 seans parasını aldı. Son seansta ise sana çok etkili bir cin musallat olduğu yalanıyla elindeki paslı makası Atagören'in belindeki omuriliğine batırdı. İşte o an gayet sağlıklı olan Tayfun Atagören'in belden aşağısı tutmuyor.
Ben açık konuşayım. Hapis cezası istiyorum. Adam hapise girsin. Ben burada kahroluyorsam <laughs> kahroluyorsam adam da hapis yatsın. Paranın canı cehenneme.
Benim sırtım kaşınıyor diyor zaten ruhsal bunalımda kardeşimiz. Pası makası omuriliğine batırıyor Nazım Kara. Cinler böyle çıkar diye. O bir ay içinde felç kalıyor kardeşim. Ameliyata Samatya'da ameliyat ettiriyoruz. Doktorlar ömür boyu felç kalabilir tehlikesi var dedi.
Tayfun'un bütün günlük ihtiyaçlarını ise her an yanında bulunan abisi Mustafa Atagören karşılıyor. Fakat o da çalışmadığı için ikisi birden maddi sıkıntılar çekiyorlar.
Kendileri de hatta 2 sene zarfında biz istemedik bir şey. Zarfın içinde 500 lira, 1000 lira gibi bir 7 milyar, 8 milyar bir para verdiler. Dedim hocam bu sorun değil dedim ama ben dedim işe güce gidemiyorum. Bunun hali ne olacak dedim. Zor durumda kaldık. Yanaşmadılar. Ne sağlık işleriyle yanaştılar ne affedersin belli bir mutlu ettiler bunu. Oğulları da telefonda aradı. Babamı niye şikayet ettiniz diye.